Bir kardeşimiz demiş ki Sedar'ın yetmiş mermisiyle birinci ole on bin like gelecek demiş. O zaman deneyelim. Loot'um bu şekilde oldu, artık birinciliğe oynayacağım. Bot geldi. Önümden adam koşuyor. Son üç kişi kaldı. Son iki kişi kaldı, onlar da önümde. Birisi önümdeki kayaya geçti. Bayıldı, artık rushlayacağım. Birinci olamadık ama emeklerimin karşılığı olarak like atıp abone olur musunuz?